Evet, Doğantepe takımıyla birlikteyiz. Güzel bir galibiyet aldınız. Görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
Ya güzel bir maç oldu. Çekişmeliydi. Ara sıra gerginlikler olsa da maç güzeldi. Yenmesini bildik. Farklı bir galibiyet aldık. Yani biz daha iyi bir takımız. Takım olarak da çok iyi savaştık. Bugün eksiklerimiz vardı. Ama eksiklerin yerine gelen arkadaşlar hiçbir şekilde eksikleri hissettirmedi. Turgut özellikle bugün tebrik ediyorum göstermiş olduğu performans için. Bir de Adnan arkadaşımız da çok iyiydi bugün. Onu da ayrıca tebrik ediyorum. Ya takım olarak herkesin ayağına sağlık. Çok iyiydik. Rakip takımı da tebrik ediyorum. İnşallah bir dahaki maçlarda daha iyi olacağız. Sözü bana göre maçın yıldızı Turgut'a bırakıyorum. Turgut'un da görüşlerini alalım.
Güzel maçtı. Arkadaşlar gayet iyi oynadı. Takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kazanmasını bildik. Diğer maçta da aynı şekilde oynayıp bu maçı da kazanacağız. Rakiplerimize kaybetmek yok. Artık hep kazanacağız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler, başarılar.
Sağ olun.